Günaydın. Bugün hacca çıktığım gün. Haritadan bir yer işaretledim. Ve bugün kısmetimde ne var diye yola çıktım. Bakalım karşımıza neler gelecek. Ve sabahın 6.30'u şu anda. Günümüze güzel enerjilerle başlıyoruz yine. Ne diyoruz? Kendimize aynaya bakarak. Kendine söylüyorsun seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum diye. Değerliyim, değerliyim, değerliyim diye. Kendime güveniyorum. Kendime güveniyorum. Kendime güveniyorum. Bu güzel günden hepinize selam olsun dostlar. Işık dolu cennetiniz olsun. Ramazan-ı şerifleriniz hayırlı olsun. Görüşmek dileğiyle.